Dinle. Dinle ehli siyaset. Yani siz ehli gaflar. Hep sizden mi çıkacak bu çirkin ihtilaflar? Şu alt kimlik, üst kimlik lafları nasıl laflar? Bunlar batının ağzı. Bunlar gavur fendiler. Türkiye'de tek kimlik Türklüktür efendiler. Tarih bağı, din bağı, damardaki kan bağı, kültür bağı, dil bağı ve ortak vatan bağı. Bu bağlar bir milleti millet yapan can bağı. Bu bağları çürüyen milletler tükendiler. Türkiye'de tek kimlik Türklüktür efendiler. Ne Kürt, ne Laz, ne Çerkez, bunlar ayrı ırk değil. Türklükten ayrı kimlik gerektiren fark değil. Bu bir farksa o zaman Avşar, Yörük Türk değil. Hiç olur mu böyle şey? Onlar Türk'ün kendiler. Türkiye'de tek kimlik Türklüktür efendiler. Şimdi kimi soracak? Kürtler Türk müdür yani? Türktür tabii, ne sandın, ayrı ırk mıdır yani? Hasan Hasso olmuşsa bu bir fark mıdır yani? Bakmayın Apo gibi piçlerle kirlendiler. Türkiye'de tek kimlik Türklüktür efendiler. Ana Türktü, baba Türk, hepsi birer kardeşti. Kürdü, Lazı, Çerkezi bu sebeple birleşti. Türk milleti olarak Türkiye'ye yerleşti. Ay yıldızın altında düvelleri yendiler. Türkiye'de tek kimlik Türklüktür. Türklüktür efendiler. Nabızları bir attı. Gönülleri bir vurdu. Bu kardeşler 1000 yıldır omuz omuza durdu. Çocukları evlendi. Yeni yuvalar kurdu. Torun toprak oluştu. Onlar da evlendiler. Türkiye'de tek kimlik Türklüktür. Türklüktür efendiler.
Şimdi Karadeniz'de bir Gürcü'ye bir Laz'a Türk değilsin de de gör. Gelir boğaz boğaza. İstersen Palu'ya git. Zaza da aynı Zaza. Bunlar size gelip de kimlik mi dilendiler? Türkiye'de tek kimlik Türklüktür. Türklüktür efendiler. Erzurum'da Dadaşlar, Elazığ'da Gaggoşlar, Türklüğüne laf etsen yedi ceddinden başlar. Küfürle de bırakmaz. Haşlar adamı haşlar. Onlar Türk'ün yumruğu ne başlara indiler. Türkiye'de tek kimlik Türklüktür efendiler. Bu isimler ya bir boy ya aşiret adıdır. Her birisi Türklüğün lezzetidir, tadıdır. Mensupları milletin öz be öz evladıdır. Anadolu denilen beşiğe belendiler. Türkiye'de tek kimlik Türklüktür, Türklüktür efendiler. Herkesin bir boyu var. Şuyum buyum der elbet. Velakin Türklüğünden taviz vermez bu millet. Siyaset yosmaları, illet etmeyin illet. Millet sizi seçerken Türk diye güvendiler. Türkiye'de tek kimlik Türklüktür efendiler. Ozan Arif diyor ki, Ozan Arif diyor ki bu deveyi güdecek. Türkiye'de yaşayan Türk'e biat edecek. Ha, ben etmem diyorsa defolacak gidecek. Uzatmaya gerek yok. Denecekler, dendiler. Türkiye'de tek kimlik Türklüktür. Türklüktür, Türklüktür efendiler.